Merhaba. Merhaba arkadaşlar, Ku'story'ye hoş geldiniz. Bugün de sizin için Kore'den bir haber seçtim. Siz introya doğru hadi gidin, sonrasında görüşelim hemen. Biliyorsunuz arkadaşlar, konu haber olunca ben mutlaka not alıyorum yanlış bir şey söylememek için. Bugünkü haberimiz ise bildiğiniz gibi birkaç gün önce Amerika Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Türkiye ziyareti gerçekleştirmişti. Türkiye'de bu ziyarete tepkiler gösterilirken aynı anda Kore basınında da bu haber yer aldı. Peki Kore basını bu habere nasıl yer verdi diye soruyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Türkiye'de hiçbir devlet büyüğüyle görüşmeyen Pompeo ülkeden ayrılmıştı. Kore basınında ise bu durum eleştirilirken şu şekilde habere devam edildi. Öncelikle habere giriş şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Trump için başarısızlıkla sonuçlanan seçim sonrası Amerika Dışişleri Bakanı Avrupa ve Orta Doğu'da yedi ülkeyi ziyaret ederek Türkiye'ye de ziyaret gerçekleştirdi diye habere giriş yapılıyor. Pompeo'nun on yedisinde İstanbul'a vardığını ancak Erdoğan veya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmediği haberde dikkat çeken konulardan biriydi. Bakan Pompeo İstanbul'da bildiğiniz gibi Fener Rum Patriği Bartholomeos ile görüştükten sonra Gürcistan uçağına binerek Türkiye'den ayrıldığı yazıldı. Fener Rum Patriği ile buluştuğu esnada Pompeo'nun burada olmanın çok büyük bir ayrıcalık olduğunu söylediği ve din özgürlüğünü vurgulamak için geldiğini söylediği haberde yazıldı. A B D Dışişleri Bakanlığı e, Ayasofya Müzesi'nin camiye çevrilmesine açıkça karşı çıktığı haberde yazıldı. Ayasofya Camisi'nin değiştirilmesine karşı çıkan Bakan Pompeo ve Bartholomeos'un görüştüğü esnada onlarca kişi çevrede toplanarak evine git diyerek bağırdıkları, sloganlar attıkları haberde yazılanlar arasındaydı. Haberde ek olarak Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise A B D'nin Türkiye'deki din özgürlüğünü tartışmadan önce aynaya bakması gerektiğine işaret ettiği haberde yer aldı. Pompeo ziyaretinin din özgürlüğü sebebiyle olduğunu söyledi. Ancak A B D Dışişleri Bakanı'nın devlet büyükleriyle ve aynı zamanda Türkiye Dışişleri Bakanı ile görüşememiş olması çok sıra dışı bir durum olarak haberde ele alındı. A B D'li üst düzey bir yetkili ise Pompeo'nun Erdoğan ile görüşememesinin sebebini şu şekilde açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın plan değişikliğinden dolayı zamanları eşleştiremediklerini, bu bir programlama hatası olduğunu söylediği haberde yazıldı.
Ancak haberde şu şekilde bir durum daha ele alındı. Erdoğan, A B D'nin başkanı seçilen Biden'a tebrik mesajı yolladığı esnada eski Cumhurbaşkanı Trump'ın yardımcısı olan Bakan Pompeo'nun Türkiye ziyareti Türk hükümetini rahatsız etmiş olabilir diye bir konuda ele alındı. Pompeo'nun Türkiye'den önce Fransa ziyaretinde de çok hoş karşılanılmadığı haberde dikkat çeken noktalardan biriydi. Evet arkadaşlar, bu Pompeo'nun ziyareti Türkiye'de basına nasıl yansıdı? Bunu neden soruyorum? Ben de birkaç haber taradım Türkiye'deki ama hiçbir haberde Bakan Pompeo'nun Türkiye ziyaret amacının din özgürlüğünü vurgulamak için olduğu yazmıyordu. Ya da ben kaçırdım, bilmiyorum. Bir bilginiz varsa bu durumla ilgili bana yorumlarda bahsedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün böyle kısa bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ne yapıyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz videoyu likelamayı, kanala abone olup bildirimlerinizi açıp yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.